Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetine bakıyorum. Basın İlan Kurumu'nun gazetemize yönelik cezalarına yargıdan ders gibi karar. Anayasa Mahkemesi basın özgür dedi. Basını susturamazsınız. Basını engelleyemezsiniz. Basına sansür uygulayamazsınız. Basını ekonomik tedbirlerle yok edemezsiniz. Basını basın ilan kurumunun reklamlarıyla da terbiye edemezsiniz. Basının özgür olması için özgür bırakmanız lazım. Özgür olmayan bir basın ruhunu satmıştır, bedenini satmıştır ve yanlış haberlerle kamuoyunun karşısına çıkar. Sonra da algı yapılıyor, o oluyor, bu oluyor, çökmeye çalışıyorlar diye yakınamazsınız. Basın özgür olduğu müddetçe halkın sesidir. Basın özgür olduğu müddetçe devletin sesidir. Basın özgür olduğu müddetçe özgürlüğün ve demokrasinin sesidir. Basını özgür bırakın. Güçlerin medyası değil, medyanın gücünü tesis edin. Öyle değil mi efendim? Yani kalkıp Anayasa Mahkemesi de aynen söylüyor. Diyor ki basın özgür diye söylüyor.